Şimdi de bir diğer değerli markamızı Duracell'i ağırlayacağız ekranlarımızda. Konuğumuz Duracell Türkiye, İsrail ve Kafkaslar Genel Müdürü Sayın Kerem Sinanoğlu bizlerle birlikteler. Hemen ekranımıza kendisini davet edip hoş geldiniz Kerem Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız? Her şey yolunda mı Duracell'de?
Sağ olun, her şey yolunda çok şükür.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz. Her şey yolunda.
Evet, bizler de keyifle devam ediyoruz. Sizden önce bir konuğumuz vardı. Watsons Türkiye ile güzel bir söyleşi yaptık. Şimdi sizinle de bir söyleşmek istiyoruz. Bu küresel iklim krizi, tabii bununla beraber markanızın neler yaptığı, daha sürdürülebilir bir dünya için neler yaptığınız konusunda aklımızda sorular var. Şimdi o soruları ben size yöneltmek istiyorum müsaadenizle. Şimdi baktığımız zaman yeni nesil bir pil olarak nitelendirdiğiniz bir atık pil üretimini azaltmak için geliştirdiğiniz Duracell Optimum ürününüz var. Bu yeni ürünü bir tanıyalım mı sizden? Duracell Optimum nedir? Dikkat çeken de bir ürün. Yeni neslinde herhalde çok yöneldiği bir ürün olsa gerek.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Evet, geçen sene bizim lanse ettiğimiz yeni bir ürünümüz Optimum.
Evet, tanıtımını Metaverse'de gerçekleştirmiştiniz hatta, değil mi?
Aslında şöyle başlayayım. Evet, olabildiğince önce olmaya çalışıyoruz ve farklılıklarla ön plana çıkmaya çalışıyoruz biz Duracell olarak. O yüzden de basın lansmanını Metaverse'te yaparak bir ilk gerçekleştirdik Türkiye'de. Böyle de bayağı bir ses getirmiştik. Aslında isterseniz şuradan başlayayım. Bizim sürdürülebilirlik serüvenimiz Duracell olarak tamamen inovasyona dayanıyor.
Hı hı.
Yeniliğe dayanıyor. Ve biz şuna inanıyoruz. Yeniliği yaparken hem bir taraftan tüketicilerin ihtiyaçlarını göz önünde bulundururken hem de bir taraftan da çevreyi, çevremizi göz önünde bulundurmamız gerekiyor ve onun için de doğru hareketler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu bağlamda baktığınızda bizim üretimden başlayarak yaptığımız inovasyonlarla çevremize yararlı olacak neler yapabiliriz diye uğraşıyoruz. Ve bu anlamda da yıllardır yaptığımız inovasyonlarla hep ürünlerimizin performanslarını bir adım daha öteye götürerek pillerimizin daha uzun ömürlü olmasını sağlamaya çalıştık.
Hı hı.
Uzun ömürlü olması ne demek? Aslında kısa bir egzersiz yapacak olursak sizlerle beraber, pilin ömrü daha ne kadar uzun olursa o cihazı çalıştırmak için o kadar az pil kullanmanız gerekir. Bir pille bir cihazı atıyorum daha az ömrü olan bir pille atıyorum bir ay kullanabiliyorsunuz. Uzun ömürlü olan bir Duracell'le belki 10 ay kullanabiliyorsunuz. Bu da ne demek? <clears throat> Aynı cihazı aynı sürede kullandığınızda, Duracell kullandığınızda bir pil atığı oluştururken diğer daha çinko karbon piller, sıradan çinko karbon piller kullandığınızda ise 10 tane atık oluşturuyorsunuz. O yüzden pilin uzun ömürlü olması bir taraftan tüketicilerimizin ihtiyaçlarını karşılarken bir taraftan da çevre için doğru hareketler yapıyor. Bu bağlamda biz Duracell olarak yıllardır yaptığımız inovasyonlarla mevcut olan pillerimizin ömürlerini daha uzun ömürlü hale getirmek için uğraştık. Küçük küçük adımlar attık ve her sene çeşitli iyileştirmeler yaparak bir adım öteye gidiyorduk.
Geçen sene ise yepyeni bir ürün lanse ettik. Bu ürünün özelliği içerisinde bulunan maddelerin tamamen farklı olması. Daha önce şimdiye kadar ürünümüzün içerisindeki maddeler aynıyken içerisinde, pilin içerisinde nasıl kondukları ve orada daha efektif bir şekilde, daha verimli bir şekilde o ürünleri, maddeleri kullanarak pillerin ömrünü uzatırken bu sefer yepyeni içerisine maddeler koyarak patenti bizde olan 15 tane farklı maddenin karışımından olan bir pil ürettik ve bununla beraber de pilimizin ömrünü çok daha uzun ömür hale getirdik. Burada biz şöyle bir pilden bahsediyoruz. Şimdi günümüzde cihazlar değişiyor ve cihazların değişmesiyle beraber de tüketicilerin ihtiyaçları da değişiyor. Eskiden sadece uzun ömür önemliyken şimdi bazı cihazlar uzun ömür gerektirirken bazı cihazlarda ise performansını arttırmak gerekiyor. Bizim Optimum ürünümüzün özelliği performans gerektiren cihazlarda daha yüksek performans sağlıyor. Yani neden bahsediyorum? Bir oyuncak arabadan bahsedersek, uzaktan kumandalı arabadan bahsedersek Optimum pilini kullandığınızda oyuncağın, arabanın daha hızlı gittiğini göreceksiniz. Daha hızlı hareket ettiğini göreceksiniz. <clears throat> Ama daha fazla hani performansın ön planda olmadığı ama uzun ömürün gerektiği olduğu yerlerde, atıyorum televizyon kumandasından tutun da saatlere kadar yerlerde ise daha uzun ömür sağlıyor. Ve bizim yaptığımız araştırmalarda, testler sonucunda şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz ki şu an bir Optimum pil 30 tane sıradan çinko karbon pile bedel. Yani bu da ne demek oluyor? En başta söylediğim gibi Optimum kullandığınızda bir atık pil oluştururken diğer pilleri, sıradan çinko karbon pilleri kullandığınızda 30 tane atık pil elde ediyorsunuz. Bu yüzden de bu anlamda da çevremiz için çok önemli bir adım attığımızı düşünüyoruz.
Çok güzel, gerçekten çok değerli bir aslında tüketici noktasında çok çok kıymetli bu nokta. Peki şimdi sadece pilin kendisi değil aslında sürdürülebilirlik ve çevre konusunda, duyarlılık konusunda. Tabii biz biliyorsunuz her yıl çok büyük tonlarca bir atıktan da bahsediyoruz. Şimdi Duracell'in ürünlerine baktığımız zaman sizin biliyoruz ki uzun süredir bu ambalajlarını da paketlerini de geri dönüştürülmüş malzemeden yaptığınızı biliyoruz. Bu sayede ne kadar ton plastiğin doğaya karışmasını engellediniz? Bunu çok merak ediyoruz.
Şöyle, bizim üretim tesislerimiz, Türkiye'ye gelen pillerin çoğunluğu Belçika'dan geliyor. Belçika'daki üretim tesisimizden geliyor. Ve bu Belçika'daki üretim tesisimiz, bunu da gerçekten gurur duyarak söylüyorum, %100 yeşil enerjiyle çalışan bir fabrikamız var ve sıfır atıkla ilerleyen bir fabrikamız var. Bu bağlamda ürünlerin üretiminde gerçekten çevre için en duyarlı üretimi yaptığımızı düşünüyoruz. Artı olarak da Belçika, hani pek çok dinleyicimiz biliyordur ama Belçika gerçekten pahalı bir lokasyon. O yüzden de Belçika çok böyle hani insanların böyle üretim için duydukları lokasyonlardan bir tanesi değil. Neden biz burayı seçtik Belçika'yı? Çünkü pil tüketiminde Avrupa'nın, özellikle Batı Avrupa'nın çok büyük bir ağırlığı var. Bundan dolayı Batı Avrupa'ya daha yakın olarak, oradaki tüketimin olduğu yere daha yakın olarak oradaki lojistiği de azaltmak ve orada da olabildiğince karbon ayak izi izimizi azaltmaya çalıştığımızı söyleyebilirim. Diğer taraftan sizin söylediğiniz konu çok önemli tabii ki, paketlemeler. Paketlemeyi yaparken ne kadar az plastik kullanırsanız o kadar iyi. Ve biz yaklaşık 25 yıldır Duracell olarak paketlerimizdeki plastiği minimuma indirdik ve karton paketlerle ürünlerimizi tüketiciyle buluşturuyoruz. Bu ta 2000'li yıllardan önce 1990'ların sonundan beri bizim K paket diye adlandırdığımız karton paketler var. Onlardan beraber tüketicilerimize ulaşıyoruz. Ve bu sayede biz bu 25 yıllık serüvenimiz içerisinde yaklaşık 6100 ton plastiği doğaya salınımını engelledik. Yani biraz daha fazla canlanması için söylüyorum. Hani bu büyük tırlar vardır ya, 300 tane tır yan yana koyun, içini tamamen plastikle doldurun. O kadar plastiğin doğaya salınmasını engelledik diyebilirim. Ve 25 yıllık çabamızın sonucunda şu an bazı rakiplerimizin de şimdi yani yeni yeni olsa da bizi takip ettiğini görmek ve onların da karton paketlere geçtiğini görmek de bizi ayrıca gururlandırıyor ve mutlu ediyor. İnşallah bütün sektör, bütün pil kategorisi bu yolda ilerler ve plastik salınımını olabildiğince minimuma indiririz diye.
Hı hı. Peki bu yolda örnek olup böyle giderken 2024 içinde, önümüzdeki yıl içinde bir hedefiniz var. 2024 yılında Duracell dünyasından plastiği tamamen çıkarmayı hedeflediğinizi biliyoruz. Peki bu hedef doğrultusunda tamamen çıkardığınızda aslında merak ettiğimiz bir de rakam var. Rakamlar doğrultusunda nasıl bir kazanç elde edilecek buradan?
Şöyle, yaklaşık şu anki noktada, geldiğimiz noktada biz ürünlerimizin %90'ından plastiği tamamen elimine etmiş durumdayız.
Hı hı.
Geriye %10'luk bir bölüm kaldı. Bu %10'luk bölümün %5'i diyeyim, yarısı bizim hızlıca hareket edebileceğimiz konu ki yani buraya zaten adres ediyoruz şu an. Geri kalan %5'lik kısımsa aslında biraz daha fazla zorlandığımız ama çözüm bulmaya çok yakın olduğumuz bir konu diyeyim 2024 hedeflerimiz doğrultusunda. O da nedir? Biliyorsunuz bizim bu para piller deniyor veya lityum coin piller deniyor, düğme piller deniyor.
Hı hı.
Daha küçük olan piller. Bu piller bir taraftan da küçük çocuklar için, özellikle bebekler için evlerimizde tehlikede yaratabiliyor.
Hı hı.
Bu bebekler onları alıp da bir şekilde ulaşırlarsa ve yutarlarsa yuttuklarında boğazda kalıp orada aktive olup çocuklarda ciddi sıkıntılara neden olabiliyorlar.
Evet.
O yüzden de bizim bir sorumluluğumuz olduğumuzu düşündüğümüz için Duracell olarak biz paketlerimizde çift blister kullanarak o paketlerde bebeklerin veya sizin bile benim bile hani elle açılmasını engellemiş durumdayız paketlerimizi. Bir makas veya bıçak yardımı olmadan şu an o paketlerimiz açılamıyor. Artı olarak bu da yeterli.
Bu konuda O konuda çok deneyimliyim çünkü ben de o pillerden kullanıyorum cihazlarım için. Şimdi o paketi aldığımız zaman gerçekten açılmıyor. Diyorum ki ben açamıyorum, bir çocuk nasıl açsın? Çünkü üzerinde de zaten uyarı var kırmızıyla.
Aynen.
Çocuklardan uzak tutmamız gerektiği konusunda uyarılmış. Hakikaten çok zor açılan bir paket.
Kesinlikle. Hatta biz bu yeterli değil dedik Duracell olarak. Artı olarak da dedik ki yine de cihazlarda kullanılırken bu piller, bebekler bir şekilde ulaşırsa diye dünyada bir ilke imza attık ve pillerimizin üzerine bitterant denilen bir acı tat maddesi vardır. O acı tattan koyarak çocuklar, yani bebekler ağzına alsa bile o acı tattan dolayı pillerin tükürülmesini sağlıyoruz ve hani bu teknolojide kullanan tek markayız diyebilirim dünyada. Hani olabildiğince hani bir çocuğun sağlığı her şeyden daha önemlidir diyerek bu bağlamda her türlü adımları atıyoruz ki olabildiğince bu tarz kazaları engelleyelim. Konumuza dönecek olursak işte o paketlerde biz bundan dolayı o çifte blister kullanıyoruz.
Tabii.
Ama bununla ilgili de plastiği elimine ederek nasıl bebekler için koruyucu hale getiririz? Bunun üzerinde çalışmalarımızı yapıyoruz ve bunu da tamamladıktan sonra inşallah 2024 sonrası itibariyle %100 kartona geçmiş olacağız ve plastiği tamamen elimine etmiş olacağız. Bu diyeceksiniz ki kalan %10'luk bölüm önümüzdeki dönem için ne ifade ediyor diyecek olursanız, o da yaklaşık 70-75 ton civarında bir pilin, bir plastiğin salınımını engellemiş olacağız. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz.
Evet. Şimdi sadece çocuklara değil aslında duyarlılığınız, görme engelli vatandaşlar için de pillerin, atık pillerin bastona dönüştüğü, pilini iyiliğe dönüştürdüğü bir projeniz var. Biraz da sizden onu dinleyebilir miyiz? Nasıl bir proje? Bu arada biz de bizi dinleyen izleyicilerimiz de bu projeye atık pilleriyle destek olabilirler mi? Nasıl bir proje acaba?
Tabii ki. Şöyle, biz elimizden geleni yapıyoruz dediğim gibi. Biz üretim tarafından tutun da pillerin uzun ömürlü olmasıyla beraber ve pillerimizi karton paketlerde sunarak olabildiğince çevreye olan etkimizi azaltıyoruz.
Hı. Hı hı.
Ama diğer taraftan da pilleri kullandıktan sonra siz pilleri, bir pil aldınız, kullandınız ve pil bitti.
Hı hı.
Artık işlevi bitti. Bittikten sonra içindeki maddeler yok olmuyor. İçindeki madenler, değerli madenler hala içerisinde barındırılıyor pilin. O yüzden biz pilleri geri dönüştürdüğümüz zaman o içindeki madenleri tekrar tekrar kullanma şansına sahip oluyoruz. İçerisinde çinkodan bakıra, mangandan nikele, demire kadar pek çok değerli maden bulunuyor ki bunlar çok çeşitli sektörlerde kullanılabiliyor.
Hı.
O yüzden bizim pilleri geri dönüştürmemiz çok önemli. Bazı mitler vardır genel olarak. Piller zararlıdır doğaya. O yüzden doğaya atılmaması lazım. Aslında bu anlamda Duracell içinde kullandığı materyaller anlamında doğaya zararlı bir maden bulundurmuyor. Zaten doğadan gelen madenleri kullanıyoruz. Ama en önemli kısmı biz bu madenleri tekrar geri dönüştürüp tekrar tekrar kullanmadığımız zaman hep tekrardan doğaya gidip tekrardan biz bu madenleri istemek zorunda kalıyoruz ki burada da tabii ki bizim kaynaklarımız limitli.
Hı hı.
Bundan dolayı geri dönüşüm çok önemli.
Hı hı.
Maalesef ülkemizde geri dönüşüm anlamında bayağı gerideyiz.
Avrupa ülkelerine baktığınızda, Kuzey Avrupa'ya gittiğinizde %45'in %50'nin üzerinde geri dönüşüm oranları pilde görüyorsunuz. Güney Avrupa'ya gittiğinizde biraz daha düşüyor bu oranlar, %30'lara geliyor. Ama bizim ülkemizde bu oran maalesef %8. Yani 100 tane kullanılmış pilin 8 tanesini geri dönüştürürken 92 tanesini çöpe atıyoruz ve o madenlerin bir daha kullanılmamasına neden oluyoruz. Bundan dolayı geri dönüşüm çok önemli dedik ve biz bir yola çıktık bu anlamda. Ve dedik ki biz özellikle Migros'la, partnerlerimizden Migros'la beraber bir kampanya başlattık. Bu geçtiğimiz sene başlattığımız bir kampanyaydı ve dedik ki Migros'a getirilen atık piller karşılığında biz bu atık pilleri bir taraftan geri dönüştürürken bir taraftan da iyiliğe dönüştürmek istiyoruz dedik ve bir kampanya başladık. İlk adımında geçen sene Gözler'le yaptığımız bir aktivite vardı ve dedik ki Migros'a gelecek her 3 kilogram pil için biz bir tane beyaz bastonu Gözler aracılığıyla görme engelli vatandaşlarımızla paylaşacağız dedik. Ve bunun sayesinde de geçtiğimiz sene yaklaşık normalde Migros'un topladığı pillerden 4 ton daha fazla pil toplamayı başardık. Ve bu sayede de yaklaşık olarak 1500 adet bastonu biz görme engelli vatandaşlarımıza ulaştırdık. Bu sene farklı bir yola gittik. Dedik ki bu sene iyiliğe dönüştüreceksek bu iyiliğe dönüştürmeyi nasıl yaparız diye düşündük ve hani ne yapmamız lazım diye düşündük. Ve orada da dedik ki aslında geri dönüşüm nereden başlıyor? Çocuklarımızdan başlıyor ve bizim ülkemizdeki en önemli konulardan bir tanesi eğitim. O yüzden bizim eğitime odaklanmamız gerekli dedik. Geleceğimizi daha sağlamlaştırabilmek adına. O yüzden de Young Guru Akademi ile beraber biz bir kampanya başlattık ve dedik ki yine geri dönüşüm için gelen pillerde toplanan pillerin adedi kadar biz Young Guru Akademi ile beraber özellikle ülkemizdeki dezavantajlı bölgelerdeki okullarımıza çeşitli bilim setleri hediye edeceğiz dedik. Ve bu bilim setleri okullara gittiği zaman öğretmenlerimiz, oradaki öğretmenlerimiz internetten girebildikleri eğitimlerle beraber bu bilim setleriyle beraber çocukların gerçekten deneyimleyerek bilime daha aşina olmalarını, daha bilime odaklanmalarını sağlamayı hedefliyoruz. Bu bağlamda da dediğim gibi dezavantajlı bölgelerdeki okullara bilim setleri bağışlıyor olacağız bu anlamda. Ve bununla beraber de çocuklarımızın eğitimine katkı sağlamayı umuyoruz.
Çok güzel.
Bunu söylerken de siz de dahil olmak üzere bütün dinleyicilerimiz ve herkesi de bütün bitmiş pillerimizi Migros'a getirmeyi ve Migros'taki geri dönüşüm kutularına atmaya teşvik etmek istiyorum.
Evet, bu çok kıymetli. Gerçekten dediğiniz gibi çocuklardan başlaması, sizin ilkokul 3. ve 4. sınıflara veriyorsunuz değil mi seminerleri, eğitimleri?
Şimdi şöyle, bu söylediğim bizim toplama kampanyamız, Migros'ta yaptığımız.
Hı hı.
O yüzden bununla beraber biz dediğim gibi dezavantajlı bölgelerdeki okullara bilim setleri hediye edeceğiz, bağışlayacağız.
Hı hı.
Bunları göndereceğiz. Bizim sürdürülebilirlik anlamında bir de üçüncü adımımız var. Hani bahsettiğiniz kısımda bu. O üçüncü adımda eğitim kısmımız bizim. Burada da dedik ki, dediğim gibi eğitim çok önemli ve genç yaştan itibaren biz çocuklarımıza sürdürülebilirliğin ne olduğunu, geri dönüşümün ne olduğunu iyi bir şekilde anlatmamız lazım dedik. Ve dedik ki biz tamamen Duracell gönüllü çalışanlarıyla beraber okullarımızla işbirliği yapacağız ve oradaki 3. 4. sınıf öğrencilerimize gidip çeşitli seminerler vereceğiz biz. Bu şekilde yola çıktık ve bununla ilgili biz bir eğitim kiti hazırladık. Ve dedik ki içerisinde sürdürülebilirlik nedir?
Hı hı.
Öğrencilerimiz, küçük çocuklarımız sürdürülebilirlik için neler yapabilirler evde? Atıyorum ışıkların kapatılmasından suların kapatılmasına, bisiklet kullanmalarına kadar pek çok yapabilecekleri şeyleri.
Hı hı.
Pil nedir? Pilin içinde ne vardır? Pil nasıl çalışır? Piller neden geri dönüştürülmeli? Pil satın alırken, pil kullanırken nelere dikkat etmeleri lazım? Ve en önemlilerinden bir tanesi, benim en çok değer verdiğim, pili geri dönüşüm kutusuna gidiyorsunuz, atıyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra ne olduğu ile ilgili hiçbir fikriniz yok.
Hı hı.
Çocuklarımıza biz geri dönüşümün nasıl yapıldığını, geri dönüşümün sonucunda ne maddeler ortaya çıktığını ve bu maddelerin nerelerde kullandığını anlatıyoruz. Ve bu böylece çocuklarımızın çok daha geri dönüşümle ilgili bilinçli olmasını ve gelecek yıllarda bu konuya daha da eğilmelerini sağlamayı istiyoruz. Bu bağlamda biz çeşitli okullarla anlaşmalar yaptık ve bu okullarla beraber, devlet okulları da var içerisinde, özel okullar da var içerisinde. Oradaki 3. 4. sınıf öğrencilerine dediğim gibi tamamen Duracell gönüllü çalışanlarıyla beraber giderek bu seminerleri verdik. Şu ana kadar da yaklaşık 1,5 yıl içerisinde 12 bin öğrencimize ulaştık ve 12 bin öğrencimize bu semineri verdik. İlerleyen zamanda hedefimiz 5 yıl içerisinde 100 bin öğrenciye en azından ulaşmak ve bu şekilde de ulaşabileceğimiz maksimum öğrenciyle bu sürdürülebilirliği en fazla desteği vermeyi hedefliyoruz Duracell olarak.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi pil markaları arasında sürdürülebilirlik raporu olan ve karbon ayak izini ölçüpleyip takip eden ilk markasınız. Bunun için tebrik ediyoruz sizi. Dilerseniz bu söyleşiyi toparlarken bu rapordan da bize bir iki cümleyle aktarmak istedikleriniz varsa onları alalım ve tamamlayalım.
Teşekkür ederim. Ya sektörümüze baktığımız zaman, biz Duracell olarak sektöre baktığımız zaman sektör pil olması ve hani geçmişte kendi çocukluğumuzu da düşünelim. Hani hep geri dönüşüm dediğimizde aslında ilk aklımıza gelen şey pildir. Hani pili geri dönüştürmek gerekir diye hani hep bize söylenir ama aksiyona geçiyor muyuz?
Evet.
Geçmiyoruz baktığımızda. O yüzden pil sektöründe geri dönüşüm ve sürdürülebilirliğin çok önemli olduğunu düşündüğümüz için biz Duracell olarak yıllardır çalışıyoruz.
Hı.
Globalde, Türkiye'de değil, globalde sürdürülebilirlik raporu ve hatta karbon ayak izi raporu olan ilk markayız.
Ve bunu yaparak da bir öncü olarak bir şekilde buraya odaklanılması gerektiğini gösterdik. Ve karbon ayak izi raporumuzu biz yayınladığımızdan beri elimizden geldiğince karbon ayak izimizi sıfırlayabilmek adına neler yapabiliriz, bunlar üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Bütün bu saydığım aksiyonlar, konuşmamızın başından beri saydığımız bütün aksiyonlar aslında o raporun sonucunda bizim kendimize koyduğumuz hedeflere gitmek için bizim yolumuz, bizim planımız diyebilirim size. Bunların üzerine kurulmuş. O yüzden öncelikle bir şeyi ölçeceksiniz. Ondan sonra kendinize bir roadmap çizeceksiniz ve hedefe ulaşacaksınız. Biz Duracell olarak bunu hedefliyoruz.
Hı hı.
İlk adım olarak biz ölçümlemeyi yapmıştık ve bu raporları yayınlamıştık.
Hı hı.
Sonrasında da bütün bu planlarla beraber de doğru yolda gittiğimize ilerliyoruz. Rakiplerimiz de bizi takip edeceğini umuyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Sinanoğlu. Çok kıymetliydi. Tebrik ediyoruz aynı zamanda hem Duracell'i. Sizinle birlikte olmak, sizleri zirvemizde ağırlamaktan da büyük mutluluk duyduk. Tüm Duracell ailesine buradan sevgilerimizi ve selamlarımızı iletiyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.